Milli Eğitim Bakanlığı örnek soruları renkli olarak hazırlıyordu fakat gerçek sınavlarda siyah beyaz kitapçık kullanıyordu. Ancak iki bin yirmi L G S'de bu değişti. Sınav kitapçığı da renkli olarak basıldı. Bu yerinde ve doğru bir karar. Öğrencileri renkli sorularla hazırlıyorsunuz. Rengin önemli olduğu birçok sorulara göre hazırlanıyor öğrenciler. Fakat gerçek sınavda siyah beyaz olması aslında negatif bir durumdu. Renk körlüğü olan öğrenciler için de gereken sorularda renklerin isimleri de konularak bu sıkıntı da ortadan kaldırılmış. Bu videoda soruları okuma ve anlama kısmı değil, pratik çözümler yer alacaktır. Dolayısıyla çözümleri anlayabilmeniz için sorularla ciddi bir şekilde uğraşmanız gerekiyor. Bir bilye atılıyor. Bu bilye mavi bölgede kalıyor. Yani altı metre ile yedi metre arasında, yani kök otuz altı ile kök kırk dokuz arasında kalıyor. Bilyenin gittiği uzaklığın hangisi olamayacağı soruluyor. A şıkkına bakalım. iki içeriye dört olarak gider. Yani kök kırk, kök kırk, kök otuz altı ile kök kırk dokuz arasında, dolayısıyla olabilir. B şıkkı da benzer şekilde kök kırk beş oluyor. Bu da olabilir. C şıkkı kök kırk sekiz oluyor. Bu da olabilir. D şıkkında iki içeriye dört olarak girer. dört kere on üç, yirmi altı kök elli iki yapar ki kök otuz altı ile kök kırk dokuz arasında değil, daha uzakta bir yerde. Dolayısıyla D şıkkı olamaz. Merkez açı üç yüz altmış derece, doksan ve yüz yirmiyi çıkartırsak buraya yüz elli derece kalır. Hikaye yüz elli derece, roman yüz yirmi derece, şiir doksan derece. O halde en fazla hikayeye, sonra roman, sonra şiir geliyor. Şıklara bakalım. A şıkkında en fazla hikaye, sonra roman, sonra şiir geliyor olabilir. B şıkkında hikaye en fazla olmadığı için attık. C'ye baktık. Hikaye en fazla değil, attık. D'de de hikaye en fazla. Ancak en az şiir değil, roman. O halde D'yi de attık. Cevap A. Fakat burada şu yanılgıya düşmeyelim. Yani hikaye, roman, şiir sıralamasında başka şık da olabilirdi. Yani yine e, aynı sıralamada farklı şık da olabilirdi. O zaman bunların birbirine olan oranlarına bakmamız gerekirdi. Fakat bu soruda ona gerek kalmadan şıklardan elenerek A'nın doğru olduğu görünüyor. Tekrar hatırlatıyorum. Hikaye, roman, şiir şeklinde sıralanmış birden fazla şık da olabilirdi. Buna dikkat etmek lazım. Boyların çözümlemesi verilmiş. Ayça'nın boyu iki çarpı on üzeri iki, iki yüz. Şurada bir var. on üzeri sıfır, bir. Bir de onda bir var. on üzeri eksi bir var. Yani iki yüz bir, onda bir. Hepsini böyle çözümleyelim. yüz seksen beş santimden kısa olan kaç tane olduğunu bulmamız gerekiyor. yüz yetmiş beş buçuk ve yüz seksen dört, iki tane. A treni bakın şu hattan B treni bu yoldan, C treni de buradan S noktasına gidiyor. D'den sonrası ortak yol olduğu için burayı dikkate almamıza gerek yok. Yeşil hatta iki nokta arasında kök iki kilometre var ve buradaki mesafeyi sayarsak birim olarak bir, iki, üç, on beş birim olduğunu görürüz. Yani on beş kök iki. Mavi hatta da nokta arasındaki mesafeyi saydığımızda sekiz birim olduğunu görüyoruz. Yani sekiz kök beş. Kırmızı hatta da on üç tane noktalar arası mesafe var. on üç kök üç. on beş içeriye iki yüz yirmi beş olarak girer. Kök dört yüz elli. sekiz içeriye altmış dört olarak girer. Kök üç yüz yirmi. on üç içeriye yüz altmış dokuz olarak girer. yüz altmış dokuzda üç ile çarparsak kök beş yüz yedi yapar. En büyük kök beş yüz yedi yani M. Sonra kök dört yüz elli yani K. En küçük de L. M K L'yi D şıkkında görüyoruz. Soldaki oyun parkına iki metre yukarıya doğru, iki metre sağa doğru ekleme yapılmış. Şurası iki x yani iki x artı iki olmuş. Burası da x, şurası da x artı iki olmuş. Alan farkı soruluyor. İlk halinin alanı iki x çarpı x, iki x kare. Son halinin alanı da iki x artı ikiyi x artı iki ile çarpacağız. Çarptığımızda iki x kare artı altı x artı dört oluyor. Çıkartırsak şu iki x kareyi atalım geriye altı x artı dört kalıyor. Cevap A. K, üç K, yedi K, beş K bunları toplarsak on altı K. Benzer şekilde bunlar da on altı K oluyor. Bu üç tane oluşan blok üst üste konduğunda on altı çarpı üç kırk sekiz K elde edilir. En üstteki kutu çıkartılıyormuş ama hangisinin üstü olduğu belli değil. Eğer bu en soldaki üstte ise K çıkacak. Bu kırk yedi K olacak. Ortadaki üstte ise beş K çıkacak. kırk üç K. En sağdaki üstte ise yedi K çıkacak. kırk bir K. K yerine bir koyarsak kırk yedi, kırk üç, kırk bir şıklarda yok. K yerine iki koyarsak burası doksan dört, A şıkkını attık. Burası seksen altı, C de gitti. Burası da seksen iki, D de gitti. Cevap B. Olasılık istenen durumlar bölü tüm durumlar. Tüm durumlar iki basamaklı tüm doğal sayılar. Ondan başlıyor doksan dokuza kadar doksan tane. İstenen durumlar ise beş noktalı durumlar. Mesela birde tek nokta var. Yanına dört nokta lazım. dörtte var. Başka dört nokta altıda var. bir dört ve bir altı olabilir. Tabii bunların tersi de olabilir. Yani dört bir ve altı bir de olabilir. Birliler bitti. iki, iki tane nokta var. O zaman yanına üç nokta lazım. iki üç olabilir. Başka üç nokta olan yedi var. iki yedi olabilir. Bunların tersi de olabilir. üç iki ve yedi iki.
İkiler de bitti. üçte üç nokta var. Yanına iki nokta lazım. iki bitmişti, onu alamayız. sekizde iki nokta var. O zaman üç sekiz olabilir ve sekiz üçte olabilir. Üçlü durumlarda bitti. dörtte dört nokta var. Yanına bir nokta lazım. O da dokuzda var. dört dokuz ve dokuz dört olabilir. dörtler de bitti. beşte zaten beş nokta var. Yanına sadece sıfır gelebilir. Noktası yok. Yani buradan sadece beş sıfır gelir. altıda dört nokta var. Yanına dokuz gelebilir. altı dokuz ve dokuz altı. yedide üç nokta var. Yanına iki gelebilir. yetmiş sekiz ve seksen yedi. Evet, bundan sonra bunlardan beş nokta gelmez. üç, altı, sekiz, on, on üç, on yedi tane uygun durum var. O halde mümkün de doksan olduğu için on yedi bölü doksan istenen olasılıktır. Şıklara bakıyoruz. C seçeneği. Sarı boncuğun bir tanesi üç gram, mavi boncuğun bir tanesi beş gram. Fakat kolyedeki mavi boncukların toplam kütlesiyle sarı boncukların toplam kütlesi birbirine eşit. Bunlar nerede eşitleniyor? Ekoklarını alalım. En az on beşte eşitlenirler ve on beşin katlarında eşitlenirler. Ekokları on beş. on beş sarı olacak, on beş mavi olacak. O halde en az otuz olabilir. Yani bunların kütlelerinin eşit olduğu kolye. Fakat iki yüz otuz gramdan azmış ve bunu en fazla yapmamız lazım. otuzun katlarıyla gidersek iki yüz ona geliriz ve sonra iki yüz kırk var. iki yüz otuzu geçiyor. Demek ki en fazla bu kolyenin ağırlığı iki yüz on olabilir. O halde yüz beş sarı, yüz beş mavi. yüz beşer gram. üç gram olduğu için bir tane sarı bilye, yüz beşi üçe bölersek otuz beş tane ondan, beş gram olduğu için mavi bilye, yüz beşi beşe bölersek yirmi bir tane ondan, otuz beşten yirmi bir çıkartırsak farkı on dört olarak buluruz. Kök içinde sıfır virgül sıfır dokuz yani dokuz bölü yüz dışarıya üç bölü on diye çıkar. Bu da sıfır virgül üçtür. Benzer şekilde kırmızı sıfır virgül beş, yeşil sıfır virgül sekiz, turuncu da bir virgül iki olarak çıkar. Hepsinden üçer tane var. Hepsini kullanmaya çalışalım. Çünkü en fazla kart kullanıp tam sayı elde edeceğiz toplayıp. Hepsini topladığımızda sıfır virgül üçten üç tane var. sıfır virgül dokuz, sıfır virgül beşten üç tane var. bir buçuk, sıfır virgül sekizden üç tane var. iki virgül dört ve bir virgül ikiden de üç tane üç virgül altı. Bunları toplarsak sekiz virgül dört olur. Şimdi sıfır nokta dördü atabiliyor muyum tam sayı yapmak için? sıfır nokta dörtlü bir şey yok. Yani tek bir tane kart alıp alamıyorum. Ama iki tane kart aldığımda bakın bunu iki ile çarptığımda iki virgül dört olacağından o sıfır nokta dört gidecek. Dolayısıyla tam sayı olmuş olacak. Yani çıkarttığımda altı kalacak. O halde toplam on iki kart vardı. iki tanesini attık. on tane kartla en fazla kullanarak doğal sayı elde edebiliriz.
Büyük bir kare, bir tane küçük kare ve on iki tane eş dikdörtgen var. Şu kırmızıyı biz buraya taşırsak aslında bizden istenen şu dikdörtgenden, şu etrafında gezdiğim dikdörtgenden başkası değildir. Uzun kenarı zaten beş üzeri dört. Şuradaki bir dilimde kaç dilim var toplam? on dilim var. beş üzeri dört bölü on. Çünkü bunların hepsi eş dikdörtgenler. Şurada iki dilim var. Benim aradığımın kısa kenarı iki çarpı beş üzeri dört bölü on. Bunlar sadeleşir. Burada beş kalır. beş üzeri üç. Demek ki şurası beş üzeri üç. Kısa kenarla uzun kenarı çarparsam beş üzeri dört çarpı beş üzeri üçten istenen alan beş üzeri yedi olarak bulunur. B.